Bu konu hakkında onlarca, yüzlerce, belki binlerce video izlediniz. Hepsi ne kadar karışık, öyle değil mi? Tarihler, savaşlar, olaylar derken kafa kalmıyor insanda ve bir süre sonra da almıyor. Yahu hiç kolay yolu yok mu bu ezberin? Şöyle beynimin daha çabuk alacağı bir yöntem şeklinde arayışlara giriyoruz. Umarım bu video yararlı olur. Bu konu hakkında düşündük, araştırdık. Elde edilen veriler sonucu insan beyni gördüğü, duyduğu birçok şeyi bir köşesine atıyor ve ihtiyaç duyulduğunda kullanıyor. Uygulayacak olduğumuz bu yöntem filmlerde, kliplerde verilen subliminal mesajlara çok benziyor. Bu da dinlenerek ezber yapmayı mümkün kılıyor. Bu nasıl mı olacak? Birazdan söyleyeceklerimi dikkatle dinleyin. Öncelikle çalışacak olduğunuz konuyu üç bölüme ayırmalısınız ve konuyu hikayeleştirmelisiniz. Tarihin en güzel yanı da bu. Bir şeyi hikayeleştirdiğinizde ezberlemesi inanılmaz kolay bir hal alıyor. Hikayeleştirdikten sonra kendi sesinizi kaydedin. Bunu her yatmadan önce ya da dışarıda otobüs beklerken, oyun oynarken dinleyin. Dikkatinizi gelen sese vermeseniz bile beyin bunu ezberleyecek ve bir süre sonra gerçekten yararlı sonuçlar alacaksınız. Bir teknik daha yararlı. Remix yaparak önemli yerleri tekrar tekrar arka arkaya koyabilirsiniz. Şunun gibi. Birinci Dünya Savaşı'nın en önemli nedeni sömürgecilik ve pazar arayışıydı. Sömürgecilik ve pazar arayışıydı. Sömürgecilik ve pazar arayışıydı. Bu beynin daha iyi algılamasını sağlayacaktır.